E, her akşam aynı şeyi söylüyorum. Biraz değiştir onu.
Her akşam aynı şeyi söylüyorsun sen de var, abartma ya.
O zaman o zaman bekle dur.
Ben sana ölürüm ölürüm. Oy.
Onu bırakın da gördünüz mü? E, Twitter
Neyi?
Mef gördün mü? Ben Rodi'nin taklitini yaptım. Gördün mü?
Yo görmedim, yapsana göreyim.
normalde
Gel. <laughs> Ya yapmam, ekran kaydını izlersin abi.
konuşabilir miyim?
Oğlum yapsana. Konuşabilirsin.
Estağfurullah buyur. Estağfurullah buyur.
Aa, gördünüz mü Twitter'da ve Instagram'da?
Rodi. E, tamamlar mısın? Bugünü özel bir şey söyler misin bana? Babalar günü. Olsun, sen de bir memleketin babasısın.
Çocuğum,
Babalar, babalar günün kutlu olsun. Sen de bir memleketin babasısın.
çocuğu kimden peladadın?
Abi abi bu abi bu konuşmayı ben yapabilir miyim? Bu konuşmayı.
Ramazan buyur.
Bütün babaların babalar günü kutlu olsun. Evet, ilk başta e, kendi babam olmak üzere herkesin babalar günü kutlu olsun. E, sizden tek ricam babalarınızın değerini bilin, annelerinizin değerini bilin.
Evet.
Onlar halen sağken onları mutlu edin. Onların her zaman yanında olun. Bütün babaların babalar günü kutlu olsun.
Aferin lan!
Houdini. Sabah kalk manitalardan birini seç ve mekana koş günlük rutini. İstediğin butini, bebeğim istediğin butini. Her gün aynı tantana ve aynı dert, diyecekler eski sevgilin potemi. Hmm, bir tabak, iki triliçe, bir yatak, iki kraliçe. Bir sürü biç var geçmişler iç içe. Soramam hangisi.
Konuşabilirsin buyur Rodi.
Evet. Bir şey konuşuyordum. Değil mi?
Evet.
Konuş.
Gördünüz mü? Twitter'da, Instagram'da videoyu.
Ne olmuş?
Videoyu gördünüz mü?
Yok görmedim.
Hayır, görmedik abi.
Na, ge- gerçekten gördünüz mü?
Yok görmedim.
Görmedik.
Bu nasıl? Ben, affedersin, ben nasıl gördüm ki siz görmediniz ki?
Görmedik abi.
Ee, şey mi? Sen, ben, Rodi ve Örümcek videosu mu?
Evet.
Çok, <laughs> çok güzel olmuştu.
Gördüm evet. Evet.
Evet. Ama gördünüz mü? Sizin yüzünüzden ben de orada küfür et, e, küfür yedim.
Evet.
Aa!
Evet.
Evet.
Ya biz en saygılı ahlaklı yayın yapıyoruz ya. Niye öyle bir şey yersin?
Elensen tabii ki. Elensen tabii ki. Evet. Tam saygı.
Yani.
Evet.
Yani alacağınız mı beyler dördüncü biri?
Abi yayını beğenelim, paylaşalım. Ee, ben birini yayına çağıracağım. Bir saniye durur musunuz? Siz o ara konuşun Ramazan Rodi ile.
Rodi nasılsın?
Ramazan iyisin.
İyi misin?
E, çok şükür iyi.
Yayın açsana çok.
Ya ya bugün seni çok özledim ya.
Ay teşekkür ederim. Sen de hiç
He, acil aç.
Ya Rodi.
özlememişsin. Ee,
Lan aç oğlum hadi. Ramazan'la Rodi var hadi.
Ca- canımsın.
Hadi.
Canımsın Rodi.
Hadi.
I don't know. Who is this? Who are you lan? Who are you? Who are you?
What this?
Hmm, bugün özel
I don't know. This here the now Turkish First ya.
Çağıracağım.
Kim?
İmais.
Erkektir inşallah.
He erkek İmais. Erkek gibi raconları var zaten karının.
Abi ben Rodi'ye bir hediye aldım. Gösterebilir miyim?
Ne aldın abim?
Bekle. Çocuk için.
Oğlum Rodi çocuk mu?
Ha, yo, neyse.
Rodi masaya bir vursa korkarsın Ramazan mezarcı deyip hale girersin.
E işte.
<laughs>
E işte konuş kardeş konuş.
Konuşurum kardeşim konuşurum. Sen yeter ki iste benim konuşmamı.
Bak ona ga- ona kardeşim de bana kardeşim deme.
Hmm, Elesin o.
Rodi bana kar deme ya,
Ne alaka oğlum?
Mesela koçum diyorum.
aramızda duvar örme.
Mesela koçum diyorum. Tamam alsana o erkeği.
E, alıyorum dur İmais'i alıyorum.
Ben ben bu arada senin mevzunu konuştum Mefe abi.
Benim mevzum ne Ramazan?
Anlıyorum.
Abi e, dedim Mefe abi bana bunu sordu dedi. Milli e, formanı hiç giydin mi dedi. Milli maça çıktın mı? Dedim yok dedim. Şimdi burada isim vermeyeceğim. Çok destek, çok kıymetli bir destekçim. Dedi ki e, Mef dedi delikanlı adamdır dedi. Mef dedi seni dedi milli formayı dedi çıkartır da tutar da dedi.
Ben niye tutuyorum oğlum senin milli formanı?
E, kim tutacak Allah Allah? Tabii sen tutacaksın. Abim değil misin benim?
Ben niye tutuyorum oğlum?
Kim tutacak?
Hangi takım? Hangi takım?
Hangi? <laughs>
Aa.
Ya Rodi.
Siz diyorsunuz milli takım, milli takım şey futbol. Hangi takım?
Şimdi şimdi ekran kayıtlarda şimdi ekran kayıtlarda izlemek başka da ben izninizle Rodi'nin taklitini yapmak istiyorum.
Yap.
Bak. Hı. Dur abi bekle.
Hiç yapmasını biliyorum. Ben. Al- Alakası yok benden gerçekten yok. Çocuk kesin biliyor.
Yap.
Alakası var Rodi. Alakası var.
Alakası yok.
Mef abi sadece dikkatli izlemeni istiyorum beni.
Alakası yok tamam mı?
Sadece. Dur bekle telefon bitsin.
Ben, ben öyle bir şey yapmıyorum tamam mı?
O ne oğlum? Rodi öyle mi?
Bekle sen bir.
Alakası yok.
Alakası var. A aynı böylesin bak. Aynı böylesin bekle. Aga hacı bekle bir dur.
Mef
Lan geldim lan.
İmais.
Ramazan bu tip ne lan?
Mef soktu beni bu hale.
İmais hoş geldin.
Hoş buldum.
merhaba.
Nasılsın, iyi misin kardeşim?
Çok iyiyim, sen?
İyi çok şükür iyiyim ben de. Her zamanki gibi modumuzu aldık, yerimizdeyiz.
Yes.
Süperiz, süperiz.
Tabii.
Mef ama diyorsun İmais'ten tanıştı.
Ramazan gü- güzelliğin gözlerimi aldı. Abi bir daha efekti koyar mısın?
Kim, ben mi?
Evet, efekti bir daha koysana.
Abla uzak dur benden. Dünya ahiret bacımsın, tövbe tövbe.
Sen zaten benim bacımsın oğlum. Efekti bir daha koy.
Yo abla olur mu öyle şey? Bir dur.
Rodi.
Vefa ve benim benim biraz işim var, siz takılın.
Ne?
E, Rodi senle ben olalım, Ramazan'la İmais olsun.
O mezarını mı şey yapıyor, gömüyor? Ne yapıyor?
Aa! Ama yapma şunu.
Aha. Ben Ramazan'la mıyım?
Sen Ramazan'lasın.
Hadi canım.
Tamam.
Arkadaşlar bir saniye öncelikle. İmais nasılsın?
İyiyim, sen?
Bir kabul edeyim. Teşekkür ederim canım benim. İyiyim. Ee, söylemek istediğim birkaç şeyler var mı?
Var.
Benim kitlem çok bekliyor çünkü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar eee, herhangi bir ship kesinlikle yapmayın. Bak kesinlikle. Bir de ben eee, yer gök mefçiyim
Ne?
falan diyormuşum. Ya arkadaşlar eee ben, bu arada sesimi duyuyorum birinden.
Evet duyuluyor ya.
Hayır dinliyoruz sizi.
Ali Baba!
Hayır hayır birinden arka planda sesimi duyuyorum. Kimden geliyor?
Yo yo rahat sesiniz. Dinliyoruz.
İmais dinliyoruz. Kitlem seni dinliyor.
Arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeceğim. Ee, ben mefleşmeniz kadar iğrenç bir şey yok bu arada.
Nemo.
Onu yapmayın lütfen, rica ediyorum. Ee,
İmais benim kardeşimdir, canımdır, ciğerimdir.
e, onun haricinde ben bugün bir yayın yaptım. O yayınla yapmam gereken her türlü açıklamayı yaptım. İzleyen izledi, izlemeyen de bir yerden görsün. Ben bu konuyu tamamen kapatıyorum. Bugün ben bu meseleyi tamamen kapattım. Tamamen kapattım. Çünkü ben bugün e, birilerinin de gerçek yüzünü gördüm. O yayında da bunları söyledim ve bütün kayıtları kayıtlarını insanlar aldı. Eğer e, görürseniz kayıtları izleyin. Ve objektif bir şekilde baktığınız zaman bir şeyleri göreceksiniz. Bu bu kadar. Ben o meseleleri şu anda kapattım ve e, o şahıs benim hayatımdan tamamen çıktı. Çünkü ben böyle bir arkadaşı zaten istemiyorum. Benimle yüz yüze konuşması gerekiyordu kendisinin. Benimle yüz yüze konuşmayıp çıkıp yayında konuşmayı tercih ederse benim de Mef'le yayın yapmama kimse bir şey diyemez. Çünkü ben bunu yaptım.
Zaten ne sorsam dert
Arkadaşlar iki katı vurun!
Beyler iki katı yetmiş sekiz güne ihtiyacımız var.
Mehmet teşekkür ederim.
Aga yapabiliriz.
Bunun için de teşekkür ederim.
Açabiliriz.
Düşüyorum rakama. Hatun cosplay belinde katana.
Benimkilerle tıklık yaptı.
Mekan
Vur vur vur. yetmiş sekiz kişi, yetmiş sekiz kişi. Rodi, Rodi,
Ne?
Biz yapabilir miyiz acaba?
inan, inan Rodi, inan. Her şeyi başarabiliriz.
Hapşuracağım.
Ne?
Hapşuracağım.
Ya ne hapşurması? İki katı geldi, dur ya. Yapma Rodi. Hayır. Rodi, bana bak. Yapma Rodi. Rodi. Yapma.
Hadi iki katı geldi Rodi. Hadi. Hadi. Abi ekranlara tıklayıp takip etmeyi ve payla paylaşmayı unutmayalım.
Hadi benimkiler de tık tık yapsın.
Hadi. İki katı geldi. İki katı geldi. Hadi bakayım Memo.
Seninkine bizde takan.
B J K!
Bir çanta dolu para yedin bari iyisindir. Umarım başka kişilere
Abi sıralamaya girelim. Sıralamaya girelim. Vurun vurun vurun.
böyle değilsindir. Benim keyfim kebap, sen eskiden like V C D. Sen beni bıraktın ama umarım iyisindir. Çanta dolu. Sen beni bıraktın ama umarım iyisindir. Çanta dolu para yedin bari iyisindir. Umarım başka kişilere böyle değilsindir. Benim keyfim kebap, sen eskiden like
Memo!
umarım iyisindir. Çanta dolu para
Of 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 of.
yedin bari iyisindir. Umarım başka kişilere böyle değilsindir. Benim keyfim kebap, sen eskiden like V C D. Sen beni bıraktın ama umarım iyisin.
B J K!
İyisindir. Umarım iyisindir. Umarım
Tam tersi Brezilya'nın illegal çetesine benziyor.
Yani, yani.
Niye, kıs niye ikiniz kıskandınız beyefendiyi? Siz beyefendi dediniz mi? Evet, evet, evet.
Biz,
Öyle bu arada ama. Böyle suratı çok simetrik duruyor.
hayır Rodi, biz gördüğümüzü söylüyoruz.
Görmedin ki. Ge- gerçekten görmedin.
Ma Nice.
Heh.
Sen yer gök mef mi dedin lan?
Evet.
Allah senin belanı.
Kardeşim lütfen.
<laughs> Ay
Evet, gergek mefledi. Orayı paylaşmayın arkadaşlar.
Değil mi Ramazan? Katılıyor musun bana lan?
Ne konuda abla?
Mezarcı konusuna Ramazan.
Yer gök
Ama bir
Bu mezarcıda ne oluyor? Buna mezarcı deyince ne oluyor?
şey ama İ İmaş!
Mezarcı da bunun gelmişini geçmişini yıkıyorlar bildiğin.
Ramazan sana mezarcı deyince ne oluyor?
İmaş!
İmaj.
Evde kalasın inşallah.
Alırlar be Ramazan.
Almazlar. Kim alacak?
Alırlar be belki. Boş ver evde kalayım zaten.
Almazlar. Sen evde kalacaksın zaten.
Ya bırak evde kalayım ya. Çok da önemli değil.
Bir daha mı?
Ben atmadım abi.
İmajsa tamam.
Ben atmadım.
İmajsa ben ikiniz. Cezalı olsun abi o zaman bu.
Cezalı olsa abi hiç sıkıntı yok. Korkanın çocuğu olmaz.
Tamam Ramazan.
Cezalı mı?
O dişinin anasını.
İmaj.
Rodi basın ekranlara Rodi.
He?
yedi yirmi dört dansını biliyor musun?
Ne ne ne?
Mef abi bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu arada at, bak şu anda attığınız puan değil.
Tabii ki.
Sadece ekranlara çift tıklama. Bizden bir kral gelirse bittiniz.
Ya Ramazan sen ne anlatıyorsun bilmiyorum ama inan hiç fark etmez.
Tamam, hiç sıkıntı yok o zaman. Basın ekranlara beyler. Bir kralın gelmesine bakar. Tıkla. Sadece tıkla.
Bu arada arkadaşlar ben...
Ayşe biliyor musun?
Ha?
A, yedi yirmi dörtü biliyor musun? yirmi dört yedi.
Oğlum herhalde kaç tane videom var benim onunla.
Helal lan oğlum sana.
Helal lan.
Prof Doktor.
O zaman bu saatten sonra İmais Mef dostluğu. Yap bakayım şu hareketi. <laughs>
Ne?
E Rodi, senle ben kaldık.
Heh.
Konuşmaya çalışıp da konuşamadığım için ve yayında da beni engelleyip yayında konuşup ismimi kötülemeye çalışan bir insana karşı şu anda en kahpe benim.
Rodi. Senle ben kaldık. Bunlar takılsın kendi kendine. Aha.
Ama değilim.
Emin ol en dürüst ve en karakterli insan sensindir.
Вы слушаете Рахат Music.
Abiler vurun!
Hadi vurun.
Abi müzikten baktım ya.
Arkadaşlar sadece ekranlara çift tıkla. Mehtap.
Benim e, benim chat.
Sanlı Mehtap. Basın ekranlara sadece. Rodi sen de var ya benim karşıma aslan kesiliyorsun, benim yanımda var ya kedi
Abi üst görev,
Oğlum ne yapıyor da?
oluyorsun Rodi.
üst görevi, chat üst görevi.
Biraz kükre.
Bana niye selam vermedi? Onu biraz şey oldum ya.
Rodi
Kim selam vermedi, ne
Abi
birazcık konuşur musun?
oldu?
Neymar, Neymar'ı alacağım, Neymar'ı alacağım.
Mef sana bir şey soracağım.
Biraz tuhaf geldi.
Beyler seksen kişiden gül.
Ay hapşuracağım.
Abi hepimiz birlikte gül atalım. Yayının sonuna kadar sandık atacağım. Size yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum size. Ama bunu açalım.
Beni hapşuracağım.
Bak yayının
Sudan hapşuracağım.
Teşekkür ederim.
sonuna kadar size sandık açacağım.
Arkadaşlar hadi yapalım on saniye.
Ama aga bunu bir açalım. Yalnız kurt, yalnız kurt.
Abi seksen kişi.
Arkadaşlar yayının sonuna kadar size sandık yok.
Allah'ını ölürüm chat, Allah'ını ölürüm.
Açtılar.
Chat, e, chat. Chat olmayan şey ne? Olmayan şey ne?
Hira, Hira.
Ne oldu?
Ela.
Olmayan şey ne chat? Olmayan şey ne? Olmayan şey ne? İki katı bu arada, iki katı abi. Memo. Abi yenilmeyelim abi. Cezalı, cezalı. Yenilmeyelim abi. Oldu. Okey. Hasan teşekkür ederim. Vurun.
Ne git gel geri. Gitti beni sonunda bu git gel deli. Ne haldeyim görseler bilmezleri. İtman gibi bizde iller yeni. Yok hiç limitim, yok hiç limitim. Gel o zaman buradan hemen uçup gidelim. Çağır polisi, gece takıl o biçim. Parti bitti.
Bu hareketi kim yaparsa benim ailemdendir. Unutmayın. Bunu diyorsam siz de deyin.
Bebek sabah on iki. Elimde
Talip!
acıttın mı ya canım affedersin. Bizdeki bu vibe göremezsin. Elindeyken de Bilemezsin.
Heh.
Beni bir duyar mısın ya? Ben senden bir şey isteyecektim.
Heh. Efendim canım.
Beni Gökçe ile tanıştırır mısın?
Tanıştırırım.
Beni Gökçe ile bir tanıştır ya.
Tanıştırırım.
Benim piç gülüşüm.
<laughs> Dur bir arayayım bakayım ne zaman yayın açacak o.
Beni bir tanıştır.
Tamam tanıştırırım sizi.
Arkadaşlar ben çok iyiyim, merak etmeyin.
Abi son kırk saniye, son kırk saniye.
Ben çok iyiyim arkadaşlar.
Alo. Hadi hıp hızlı, hıp hızlı, hıp hızlı. Hadi. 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 Açıyor hemen İmaj.
Tamam.
Tamam. Ee, e, İmaj biraz Rodi'nin güzelliğinden bahsedebilir misin?
Rodi, suratın çok böyle simetrik.
Ben, ben,
Simetrik ne demek?
Simetrik yani çok güzel.
Böyle eşit yani. Eşit eşit.
Onu biliyorum.
ben.
Demenize, demenize gerek yok ki.
Çok böyle şey. Sen nerelisin lan Rodi?
Dersimliyim sen.
Ner nerelisin?
Dersim Atatürk.
Dersin dersin.
Ben Rizeliyim.
Hı, ne güzel, ne güzel. Rize.
İmaj, imaj gitmeden beni de bir ba- şey yapar mısınız? Abi dağılmadan beni de bir beni de bir şey yapar mısınız? Mesela Rodi söyledin ya.
Seni ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun?
Ya şey bana ben ben nasıl neye benziyorum? Bekle bir saniye. Gitmeden bir ayrılmadan dur bekle, benim de içime takıldı.
Apaçilere benziyorsun bence sen.
Ama dur da açmadım müziği.
Ne?
Bekle dur.
Apaçiler var ya.
Bir dur bekle.
Gene mi felç oldu bu ne?
Ne yapıyorsun lan?
Ne neye benziyorum?
Mezarcı.
Ama neye benziyorum neye?
Bir şey diyeceğim de. Neyse.
Ramazan gerçekten bir şey diyeceğim orada.
Apaçi.
Hiç de uygun değil ya.
Aman abi bay yeriz, yapma yapma. Öpüyorum sizi.
Ramazan öpüyorum. Rodi kalsın. Sen birkaç canım.
Hadi imaj öpüyorum seni bacımsın.
İmaj ne lan?
Beni öpme, ha, öpme beni, hadi bay bay.
İmaj ne lan?
Aman aman aman. Ne diyeyim imaj diyeyim ne diyeyim?
İmaj, imaj.
Ben de sana mezarcı diyeyim, nasıl fikir?
Evde kalırsın inşallah. Görüşürüz abi.
Herkese aynı şeyi diyorsun. Git lan mezarcı.
Görüşürüz e, Ramo. Ay bu da beni çok sıktı.
Kim sıktı seni?
Tişört.
Kim? Aa.
Merhaba İmais.
Merhaba.
Merhaba Rodi.
Merhaba, iyisin?
O nedir eline almışsın?
Ben niye donuyorum baba?
Mef gülüyor.
Ya elimde ya.
Bu ne? e, Gökçe elindeki?
Ee,
Ben niye donuyorum?
arkadaşlar cezalı mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Hoş geldin Gökçe, nasılsın?
Bence bugünlük Gökçe ile benim tanışmamın altına cezalı yapmayalım.
Buldum.
Bence.
O zaman ilk, P- ilk P K cezalı olmasın. Benle Rodi erkek erkeğe, kadın kadına.
Olur.
Ben kimle oluyorum?
Rodi ile.
Erkekle kardeş.
Ha tamam.
Gönder.
Gönderiyorum kardeş.
Nasılsın Rodi?
İyiyim sen. Seni gördüm daha mutlu oldum. Oğlum.
İyiyim, teşekkür ederim.
O, o niye elinde gezdiriyorsun?
Güzel kalbin sağ olsun. Ne yapayım? Ee, taşınıyorum biliyorsun şu an geçici depoya gitti eşyalar. Hiçbir şeyim yok.
E bu depo, depo, depo olayı nasıl oluyor Gökçe?
Kıyafetim yok. Yayından yayına konuşalım olur mu Mef? <laughs> Lan bir sorsana ne yaptın, öldün mü kaldın mı? Ey Allahsız. <laughs>
Ya, yazdım zaten Gökçe. Yazdım sana. Yazdım.
Ya ne yapalım işte biliyorum hepiniz koşturuyorsunuz da.
Taşıyor muyuz her şeyi buraya? Taşıyor muyuz her şeyi buraya? He, he.
Ya tamam yoğunsunuz hepiniz bir şey demiyorum ya.
Yemin ederim iyiyim.
Ama çok yoruldum vallahi çok yoruldum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Enerjini özledim.
Enerjim iyi dur bir dakika yerinde. İmais merhaba.
Merhaba.
Rodi.
Ee, nasılsın? Seni bir tanıyalım mı?
Hadi beni bir tanı.
Ne?
Ben İmais dans videoları çekiyorum.
Ağzını niye büküyorsun?
Belki videolarımı görmüşsündür.
Dans videoları. Hiç görmedim ama çok isterim görmeyi.
Onu bırak da sen beni niye daha mesaj atmıyorsun, aramıyorsun, şey yapmıyorsun?
Bayağı bir takipçi. Ha?
Sen niye aramıyorsun oğlum beni? Benim yo ben yoğunum zaten.
E tamam, ben arasın için diyeceğim ki
Kapattım biz tanışalım. Efendim canım İmais.
Rodi o- onları bir sesini kapat.
işi var ya yine.
E, iki katı geldi zaten. Bebeğim ben.
Kapattım zaten, kapattım.
Ne?
Kapattım.
O bu yayın.
Ben donuyor muyum ya?
Bana bir şey dedin mi?
Evet.
Evet. O evet.
Ee, tanışalım diyorum ama don donmuyor
Özledin mi beni?
Ben sesini duyamadım biliyor musun?
muyum?
Rodi ile Mef'le sesin karışıyor, ondan duyamadım.
Rodi benden başkasını bulamazsın bu arada.
E ben kapattım sen de kapat onları bir.
Abi buldum bile.
seksen altı kişi. Ne?
<laughs> Heh, kapat azıcık tanışalım hadi.
Kapattım. Tamam. Hadi tanışalım.
Sen dansçısın İmais.
Yes, sen de şarkıcısın sanırım. Bu arada ben e, yayınlardan görüyordum.
E, şarkı söylüyoruz işte.
Ben izliyordum seni falan. Çok güzel şarkı söylüyorsun bu arada. Tebrik ederim. Çok iyisin.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
Aynen ben de onu soracaktım sana. Ben yirmi sekiz sen?
on çık. on sekiz.
Ben niye donuyorum ya? Baba internette salın.
M R K, M R K.
Donmuyor ki.
Abi sıralamaya girelim hadi hep beraber. Ya bir şey diyeceğim ya. E,
Çok mu büyük duruyorum?
Ay ne güzel abi.
Ya büyük bir biraz büyük duruyorsun ama ben de on sekiz ben de on sekizde çok büyük duruyordum.
Neden? Ama şu an mesela yirmi sekizi hiç göstermiyor.
Ben on altıda otuz beş duruyordum.
Oha.
Sen de büyüdükçe küçüleceksin İmais.
Bu daha iyi bence ya. Sen ben sana mesela hiç yirmi sekizsin
<laughs> Efendim Mefcim.
Heh.
demem.
Ya benim chat çok e, şevko istiyor.
Ben ben
Teşekkür ederim.
Hep beraber ama.
Hay Allah ya.
Ee, bir sorun var.
Bir dakika Mef.
Gökçe sesim geliyor mu?
Bir sorun var o zaman.
Dur dur. Düzeltiyorum bir saniye ya. Durun chat.
O, o zaman ben
Düzelecek bir dakika.
İmaj!
He?
İmaj!
ben, ben bir
Ne?
Şevko biliyor mu?
şey yapayım geleyim o zaman.
Ha?
Geliyorum.
Şevko.
Tamam.
Bu ne lan? Bilmiyorum.
Şimdi donmuyoruz değil mi?
Ee, biz ne yaparsak yapar mısın?
Düzelttim.
Ne?
Ne yaptığınıza bağlı.
Halay halay kız halay.
Ha yok, ben yapmam öyle şeyler.
Niye?
<laughs> Yok olmaz. Ben otururum burada sabit.
Ya, yapmaya çalış.
Vay. Kızın bir duruşu var abi ya.
Ha?
Çok özendim. <laughs>
Başladın yine.
Allah da beni. on sekiz yaşındaki kızın duruşu var. <laughs> Şu kadar duruş sergi.
E niye düğünde kol mı çek, çek, çekeceksiniz?
Allah'ım ya. Aynalara bakamıyorum aynalara. <laughs>
Abi yenilmeyelim.
İmais on sekizmiş abi, ne güzel. Upuzun bir hayat var önünde. Kariyer var. Ay.
Ya ya sorma, beni bekleyen sıkıntılar da var ama.
Bak bir şey diyeceğim.
He.
Aramızda on yaş var.
Gökçe kalk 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 kalk. Gökçe P K bitene kadar kalk.
Takipçi sayımız neredeyse aynı. Çok iyi.
Ama mesele takipçiyle değil, kalbim güzel olsun. Ben de oynarım. Ne oldu? Ben kaldım arkadaşlar. Ben böyle oynayacağım şimdi. Ben daha ortama yeni yeni ayak uydurduğum için. Çok iyi. Kazandılar vallahi.
Nasıl ya?
Kazandılar vallahi.
Bravo Rodi bravo.
Devam devam devam.
O zaman ben bir kaçıyorum.
Nereye?
Gideyim.
Niye?
Gideyim. Yarın yine yaparız, olur mu?
Mef gitsin mi Mef? Rodi! Gideyim diyor İmais. Daha yeni geldi.
İster kal ister git, sana bıraktım.
Ben gidiyorum Gökçe, çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de İmayis. Görüşürüz canım yarın.
Hadi görüşürüz.
Oh. Uyumsuzluğun uyumu gibisin resmen Rodi ya. Gerçekten.
İkimizin birleşip vücut bulmuş <laughs> hali Rodi. Ay.
Gökçe dün çok güzel yayın geçirmişiz bu arada.
Dün öldüm öldüm. Sana attım ya, Twitter'a yazdım.
Aa bekleyin.
Heh.
Evet.
Bir, kı- bir kı- e, kısıp mı diyoruz, bir şey diyoruz. Sen Mef Gökçe mi var? Şeyle, hocanla.
Ne?
Al al, kimi alıyorsan al.
Enes teşekkürler. Marul mu geldi?
Sana diyorum.